Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Big Bass Splash'teyim. Hesabıma on bin liramı yükledim geldim. Oyuna geçmeden önce güzel bir etkinlikle buradayım. Etkinliğimiz X-Slot'tan. X-Slot yeni üyelerine Big Bass Bonanza oyununda yüz free spin veriyor. Tek yapmanız gereken şey yorumlarda bulunan Heylink üzerinden X-Slot'a üye olup kullanıcı adınızı yoruma yazmak olacaktır. Şimdiden hepinizi canı gönülden bol şans dileyerek ben de oyunuma geçmek istiyorum. Umarım keyifli, bol kazançlı bir oyun bizleri bekliyordur diyerek abi. Hadi bakalım ya. Vardır belki bir şansımız. Ne dersiniz? Bak işte bir tık yukarıda kaldı. Sıkıntı yok abi. Hadi yapıştır gelsin. Tek seferde bahsimizi çıkarmak vardı da işte. Kısmet. Ya bizde de öyle bir şans yok abi. O ya yok daha neler ya. İşte bizim şansımız bu kadar abi. iki mi üç mü ne spin kaldı. Umarım amcam gelir de artık çarpı ikiye geçeriz. Güzel abi. Çarpı ikiyi garantiledi amcam. Tamamdır. Çarpı ikiye geçtik. Bakalım. Neler yapacağız burada. Hadi be amca. Yapabilirsin. Çok lüks bir şey istemiyoruz. Geleceksin, ilerleyeceğiz. Geleceksin, ilerleyeceğiz. Bu kadar basit. Tamam, amcam sağ olsun çarpı üçü de yazdı bize. Şimdi çarpı üçteyiz.
Güzel. Girdiğimiz bahsi kurtardık. Bundan sonra ne verirsen karımız zaten amca. Çalış ya biraz. Bize çalış. Ne olmuş yani? Hiç mi hak etmedik? <clears throat> Gel ki gidelim şu çarpona. Bir tane daha kaptık havada amcayı. Eğer bir tane daha gelirse çarpona gidiyoruz. Çok güzel abi, çarpondayız. İlk oyunda, ilk satın alımımızda çarpona gitmeyi ya başardık şu an. Ya çarpon da güzel bir ekrana bir defa bile vursa abi efsane katlıyor zaten. Ya biliyorsunuz çarponu nasıl bir şey olduğunu. Bak işte yanlışlıkla müdahale yaptık. on bir bin lira yazdık. Çok güzel abi. Bütün zararı çıkaracağız mı? Ne yapacağız? bin lira da buradan. En düşük balığa bile bin lira veriyor. Yani siz düşünün. Lan gel işte şöyle ekranlara ya. Amcam gerçekten çok kötü ekranlara geliyorsun. Eyvallah abi, sıkıntı yok. beş bin lirayla girdik. yirmi bir bin dört yüz doksan lirayla buradan ayrılıyoruz. Şu an hesabımızda yirmi altı bin dört yüz doksan iki lira paramız var. Çok güzel abi. Çok temiz bir rakam. Buraya kadar abi. Daha devam etmem. Kaçar giderim. Tek oyun. E, ne derler? Big win. Hadi bakalım. Abi etkinliğe katılmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız, beğeniniz ve yorumunuzu eksik etmezseniz çok memnun olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.